Herkese merhaba, ben Elif Naz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir içerikle beraberiz aslında. Benim için anlamlı olacak. Uzun zamandır video çekmiyorum YouTube'a, farkındayım bunun da ama bunu sonra konuşuruz. Geçen sene tam 23 Aralık 2022'de 2023 hedeflerim ve dileklerim diye bir video paylaşmışım ve bu videoyla karşılaştım geçen gün. Üstümdeki aynı kazak bu arada, aynı sweatshirt. Bakalım 2023 bana neler getirmiş, hedeflerimi ve hayallerimi ne kadar gerçekleştirebilmişim. Beraber izleyelim istedim bu videoyu.
Başlayalım. 5 dakika önceye kadar.
<laughs> Başla artık. Bu arada ben kendi videolarımı doğru düzgün hiç izlemem.
O zaman
Yani çekerim, editini yapar, YouTube'a atarım. Sonrasında hiç açıp bakmam. Biraz gerici <laughs> kendimi izlemek.
öncelikle ilk olarak ne yazdım biliyor musunuz?
Ne yazdım?
Üniversite. Üniversite kazanmak yazdım. Üniversiteyi kazanmak yazdım. Şu anki en çok istediğim şeylerden biri galiba bu 2023'ün bana getirmesini en çok istediğim şeylerden birisi üniversite.
<laughs> Elif Naz, sana güzel bir haberim var. Üniversiteyi kazandın ve Aralık'ta düşündüğüm bölümü kesinlikle okumuyoruz. Yani çok daha farklı bir alana yöneldik. Ve şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde %62,5 bursla <laughs> görsel iletişim tasarımı okuyorsun.
Bunun hakkında anlatabileceğim bir şey yok bu yıl artık bir üniversiteli olmak istiyorum.
Oldun, oldun, üniversiteli oldun.
Öbür madde ne biliyor musunuz? <laughs> Çok garip bir geçiş olacak. Para biriktirmek. Ben bir tane hani şu kutular var, görmüşsünüzdür. Üstünü böyle karalıyorsunuz içine para attıkça. Onlardan attım. Ve hedefim 10.000 euro biriktirmek. Biriktirebilir miyim? Ben hiç tutumlu bir insan değilim. Bir de parayı euro bazında biriktirmeye karar verdim. Ve o kadar tutumlu bir insan hiç değilim. Hedef listeme ekledim. Boşuna okuma.
Gerçekleştiremedim. 10.000 euroyu bırak, 1000 euroyu zor biriktirip gerçekten tutumlu bir insan değilmişsin. Ama 1000 euro da pes ettin, hepsini harcadın, alışveriş yaptın, yedin, içtin, eğlendin. O parayı çarçur ettin, harcadın. Bravo, çok güzel eğlendin ama o parayla.
Öbür maddeye geçelim.
Öbür maddeye geçelim hadi.
Ben bu yıl 18 yaşıma giriyorum. Evet, 8 Nisan
Girdin. Eğer hedefin 18 yaşına girmekse bu yıl 18 yaşına girdin.
18 yaşıma basacağım ve o yüzden buraya eklemezsem bunu olmazdı ve bu ne biliyor musunuz? Ehliyet almak. Bu yıldan istediğim şeylerden biri bu. Çünkü ben küçüklüğümden beri 18 yaşıma gireyim de ehliyet alayım diye bekliyorum.
Olmadı.
Muhtemelen bu yıl olur mu bilmiyorum aslında bu. Çünkü hani üniversite sınavıdır, odur budur derken Bunun için çok vaktim olmayabilir ama en azından yaz tatilinde olsun, yıl içinde olsun. Tabii Nisan'dan sonra. Nisan'da 18 yaşıma giriyorum sonuç olarak ve birazcık daha sınavdan sonraya attım bunu. Ama bu yıl içinde kesinlikle araba ehliyetimi almak istiyorum. Çünkü bu an uzun zamandır bekliyorum ben.
Biraz daha beklemeye devam edeceksin Elif Naz. Çünkü şöyle oldu. Dediğin gibi sınav dönemimizde o dönem haberin olmasa bile sen Nisan ayından sonra Kim Milyoner Olmak İster'e falan katıldın. O yüzden o Nisan ayından sonraki süreçte zaten bir aylık gibi bir sürecini aslında bununla geçirdin. Mülakatlar işte, çekim, ne zaman yayınlanacak, aa yayınlandım, televizyondayım falan derken bir aylık bir süreci buna ayırdın. Sonra zaten geldi çattı üniversite sınavın yani Haziran ayında. Tamam dedin, belki alabilirim derken arkadaşınla beraber Kuşadası'na tatile gitmeye karar verdin ve yaklaşık 3 hafta falan orada kaldın ve ehliyet gibi bir derdin olmadı yani o yüzden. Sonra annenlerin tayini İstanbul'a çıktı ve <laughs> bir anda kendi İstanbul'a taşınırken buldum derken İstanbul'da üniversite kazandın. Ve ehliyet planların yazın ki suya düşmüş oldu.
YouTube kanalımın daha fazla üstüne düşmek istiyorum. Bunu haftalardır video atmamış bir YouTuber olarak söylemem ne kadar komik olsa da.
Çok komik. Şu an benim bunu çekerken bana bu şoku yaşatman daha da komik. 2023 yılı boyunca toplasam bir yılda 20 video falan anca yüklemişsindir YouTube'a. Bu hedefini asla gerçekleştirmedin. Bununla ilgili asla bir çalışma yapmadın ama bundan sonra çok daha aktif olacağım. Buna emin olabilirsiniz. Bu video bizim miladımız şu an.
Diğer maddede ne biliyor musunuz? Bu yeni yıl hedefi değil, dileği oluyor galiba. Çünkü yeni yılın büyüsüne inanıyorum. Yeni yılın bana bunu getirmesini kesinlikle istiyorum. Bu da ne? Çok abartı olacak, çok dalga geçeceksiniz ama ben artık 100.000 abone istiyorum. Evet, daha 500 abonem bile olmayabilir. Ama bu yıl ben inanıyorum sizler beni 100.000'e ulaştıracaksınız.
Ulaştırmadınız. Neden beni 100.000 aboneye falan ulaştırmadınız? Tamam, aktif olmamış olabilirim. Sizle hiç ilgilenmemiş olabilirim. Ve bunun gibi YouTuber'lığın gerektirdiği birçok şey yapmamış olabilirim. Ama 100.000 abone de olmadım yani sonuç olarak. O yüzden bu maddenin üstünde konuşabileceğim hiçbir şey yok. İçerik üretmedin ki insanlar seni takip etsin.
Biliyor musunuz? Bu yine bir hedef gibi bir şey. Cilt bakımını rutin haline dönüştürmek ve bunu bir alışkanlık haline getirmek. Şu an bir cilt bakımı rutinim yavaş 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 oluşuyor açıkçası. Yani
Getirmedin, alışkanlık haline falan getirmedin ama cildinin hala maşallahı var gerçekten.
Nazar değmesin. Öncelikle son 3 ayda özellikle çok güzel cilt bakımı yaptın. Gerek üniversiteye başlamış olmanın verdiği heyecan, gerek bir değişim istemem. Asıl altında yatan neden şuydu. O dönem oyunculuk akademisine başlamıştım ve dedim ki oyuncu olunca cildimin parıl parıl olmasını istiyorum. Makyajsız magazine yakalandığımda da cildimin çok güzel görünmesini istiyorum diyerek <laughs> cilt bakımını bir rutin haline getirdim. Bunun için gerçekten büyük bir emek ve büyük bir para harcadım.
Kendime bu yıl sıfırdan yeni bir hayat kurmak istiyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu aslında ilk maddeyle çok bağlantılı. Yani üniversiteyi kazanırsam aslında bu bana bunu getirecek. Yani
Sıfırdan yeni bir hayat kurdun. Bir tane kedin var şurada, görüyor musun? Bilmiyorum. Şöyle oldu. Zaten üniversiteyi kazandın ve İstanbul'a taşınman gerekti. Sen tam üniversiteyi kazandığın dönemde, İstanbul'a geleceğin açıklandığı dönemde annenlerin tayini de İstanbul'a çıktı ve bir anda hepiniz İstanbul'a taşındınız ama sen ailenle yaşamaya devam etmedin ve üniversitenin yurdunda kalmaya başladın. Şu an daha önce tanımadığın 3 kişiyle beraber yaşıyorsun ve hepsiyle de iyi anlaştın aslında. Yakın arkadaşın senin alt katında kalıyor. O yüzden gerçekten güzel bir hayatın var. Sık sık ailenin yanına geliyorsun ve her şeyini kendin yönettiğin bir hayata sahipsin. Onun dışında dediğim gibi tamamen farklı bir şehirdesin. Konfor alanından çıktın ve yeni konfor alanları yaratmaya çalışmadın. Tamamen o yönde ilerliyorsun. Yani bu yol beni nereye götürürse diyerek ilerliyorsun. Böyle kendine ait bir konfor alanının içine kesinlikle tıkılıp kalmadın. Aynı zamanda hep hayalini kurduğun ve hep olmak istediğin mesleğin, yani oyunculuk için adımlar atmaya başlayıp bir oyunculuk akademisine yazıldın. Onun dışında hayallerin için o kadar çok çabalıyorsun ki önceden gerçekten hayal olan şeyler senin için artık hedef olmuş oldu. Yani bu ulaşılmaz hayallerden çıkıp zor ama ulaşılabilir hedeflere dönüştü. Neden sürekli üçüncü tekil şahıstan konuşuyorsam sanki oradaki geçen yılki Elif Naz'ı anlatıyormuşum gibi bunu çünkü. Böyle böyle şeyler. Hayatın tamamen değişti ve yeni bir hayat kurdun ve bu hayatta hedeflerin çok daha ulaşılabilir, çok daha yakın.
üniversiteyi okumak istediğim belli başlı şehirler var. Önceliğim İstanbul ama bir tık daha Ankara olacakmış gibi duruyor ama İzmir'de istiyorum ama
O zamanlar şöyle, daha görsel iletişim tasarımının gibi bir bölüm olduğunu bile bilmiyordum ve Yine medya ile ilgili başka bir bölüm hedefliyordum ve bu sadece Ankara'da bir üniversitede vardı. O yüzden Ankara diyordum ama Ankara'ya gitmek o kadar istemiyordum ki yani. O kadar istemiyordum yani. Hep hayalim, hep istediğim şehir İstanbul'du. İzmir arada düşünüyordum çünkü İzmir'de yaşayacağım gerçekten çok rahat ve hazır bir hayat vardı. Ama iyi ki konfor alanımın dışına çıkıp İstanbul'a gelmişim. Şöyle bir şey de var. Benim tüm tercihlerim İstanbul'du bu arada. Ankara'nın esamesi okundu o listede ne de İzmir'in yani. Hep İstanbul.
Kendime tamamen yeni bir şehirde, yeni insanlarla, yeni arkadaşlıklar kurarak ve tamamen yeni bir hayat kurmak istiyorum bu yıl.
Kurdum, merak etme. Yeni insanlar mı? Şöyle, yeni insanlar, çok fazla insanla tanıştın ya. Yani şu son 3-4 ayda tanıştığın insanların haddi hesabı yok yani. Ama bunların sadece 5 tanesiyle falan <laughs> hala görüşüyorsun. Aynı zamanda liseden yakın arkadaşınla aynı üniversiteyi kazandınız. Ama birçok yeni insanla tanıştın ve birçoğunu da sevmedin.
Son birkaç ay beni gerçekten o kadar yordu ki anlatamam size. Bu bana
Sen daha dur. Bundan sonraki 6 ay seni ne kadar yoracak bak bakalım. O sınava kadar var ya, ne motivasyon düşüklükleri, ne depresiflikler. Ama sonra gerçekten güzel bir hayata adım atıyorsun. Her şeye değiyor.
<laughs> boyum kadar test kitabı bitirmek. Hani kesin görmüşsünüzdür böyle son
Yapmadın. Kesinlikle yapmadın. Devamını da dinleyelim. Bekleyin bir. Bir devamını da dinleyelim.
senesinden sonra insanlar hep ya da üniversiteye hazırlandıkları sene sonunda hep fotoğraf çekiliyorlar ya, boyları kadar test kitabı falan bitirmişler. Ben çok özeniyorum buna ve bitirdiğim hiçbir test kitabını atmıyorum. Tamam, şu ana kadar çok test kitabı bitirmedim ama birçoğunda bayağı bir kitabı da yarıladım. O yüzden ben bunu gerçekleştirebileceğime çok inanıyorum. <laughs> Umarım gerçekleştiririm.
Elif Naz hiçbir zaman bu kadar çalışkan bir öğrenci olmadığını zaten biliyorduk yani. <laughs> Şöyle, evet aylarca güzel çalıştın ama diz kapağına kadar bile gelmedi bitirdiğin kitaplar senin.
Öbür madde ne biliyor musunuz? Bolca eğlenmek istiyorum bu yıl. Yeni yıl dileğimi, hedefi mi oluyor bu bilmiyorum ama bolca eğlenmek.
Bolca eğlendin. Buna emin olabilirsin. Özellikle ne zaman eğlendin biliyor musun? Üniversite sınavı bittikten sonra eğlendin. Antalya'da bir başladın eğlenmeye. Üniversite sınavından çıktıktan 2 gün sonra klaba gittin. Direkt anında başladın yani eğlenmeye. Hiç affetmedin yani. Hiç zamana falan bırakmadın. Ah sınavdan çıktım kötü mü geçti endişelenmeli miyim gibi triplere girmedin. 2 gün sonra hatta direkt club'da bir partiye gittin. Siyah temalı bir partiydi. Onu bile hatırlıyorum. <laughs> Ondan sonra zaten bir hafta sonra falan yakın arkadaşına Kuşadası'na tatile gittiniz. 2-3 hafta boyunca Kuşadası'nda kaldınız. Orada gezdiniz, tozdunuz, yediniz, içtiniz, eğlendiniz. Sonra Kuşadası'ndan Antalya'ya dönmedin, direkt İstanbul'a geldin. İstanbul'da sürekli gezdin. Zaten üniversite başlayınca asıl eğlencem başlamış oldu. <laughs> Gerçekten çok güzel vakit geçiriyoruz yani. Bundan emin olabilirsin.
Kaldı galiba. Evet. Ve bu madde benim için en ama en özel olanı. Çünkü benim çocukluktan beri hayalini kurduğum bir şey. En çok hayalini kurduğum ve yapmayı en çok istediğim mesleklerden biri benim oyuncu olmak. Bunu YouTube kanalımda hiç dile getirmedim bu videoya.
Evet, çünkü bu şey gibi geliyordu. Bu benim için çok hayaldi, anladınız mı yani? Ya olamazsam da, olabilir miyim bilmiyorum da. Olmak çok istiyorum ama muhtemelen olamamdı benim için bu. O yüzden YouTube kanalımda bile yıllarca bunu söylemedim.
Kısmetmiş. Nedendir bilemedim. <laughs> Benim en büyük hayalim oyuncu olmak ve
Hala en büyük hayalin oyuncu olmak, en büyük hedefin, hayattaki A planın, ilk planın oyuncu olmak yani. Bunun için çabalıyorsun.
YouTube kanalımda bunu hiç dile getirmesem de YouTube kanalım olduğu süreçte de çok istediğim bir şeydi bu. İlk defa şu an söylüyorum ama bu 2023 yılından bana getirmesini beklediğim şeylerden biri tabii tam anlamıyla oyuncu olmak değil ama en azından oyuncu olmak için bazı adımlar atmak istiyorum. Oyunculuk anlamında ne bileyim belki eğitim almak olabilir, bilmiyorum, belki oyunculuğa adım atmak istiyorum bu yıl içerisinde. Olur mu? Belki birazcık 2024'te de bu olabilir ama 2023'te de bunun adımlarını atmaya başlayacağıma inanıyorum.
İyi ki inandın ki buradayız şu an. Şöyle oldu. <laughs> Zaten bununla alakalı bir bölüm seçtin. Oyunculukla değil ama en azından medya sektörüyle iç içe bir bölüm seçtin. Öncelikle oyunculuk eğitimi almaya başladın ve yavaş yavaş adımlarını da attın oyunculukla ilgili. Şöyle oldu. İstanbul'a gelir gelmez zaten aklında olan birkaç oyunculuk akademisiyle görüşmeye gittin ve aralarından en çok Tümay Özokur Akademi'yi beğendin. Ve Ekim ayında bu akademiden eğitim almaya başladın. Gerçekten çok güzel ilerliyor. Aynı zamanda bu akademi şöyle bir akademi. Akademinin sahibi sektörde ismi bilinen ünlü bir menajer. Şu ana kadar televizyon dünyasına onlarca isim kazandırmış bir insan. Ve onun akademisinde oyunculuk eğitimi alıyorsun. Çok değerli hocalarla, yönetmenlerle, oyuncularla tanışıyorsun aynı zamanda bu süreçte.
Yani çok güzel ilerleyen bir oyunculuk eğitimi sürecin var. Bu eğitim 5 kur, her kurda ikişer ay sürecek. İlk kuru tamamlamana bir hafta kaldı ve 2 hafta sonra da ikinci kura başlayacaksın. Ve yavaş yavaş devam edeceksin. Onun dışında bir projede yer aldın. Bu proje senin için çok iyi bir tecrübe değildi. Şöyle, bir kast ajansı seni aradı ve dedi ki böyle böyle bir proje var ve seni sunmak istiyorum. Dediler. Dedim okey, olur, gidebilirim. <laughs> Sonra kabul etmemin sebebi de gerçekten ünlü bir isimle çalışacak olmamdı ve bu beni heyecanlandırdı açıkçası. Sonra başta sosyal medya projesi dendi. Tamam, okey. Sonra dendi ki klip çekimi. Ben orada çekimdeyken bunun klip çekimi olduğunu zannediyordum. Gerçekten güzel bir proje olacağını düşünmüştüm ama 12 saat boyunca sette bunun klip çekimi olduğunu hayal ederek oynadın. <laughs> Sonra öğrendin ki bu bir Reels çekimiymiş ve senin kolun bile çıkmamış yani. Kadraja kolun bile girmemiş. Saatlerce ağladın Elif Naz yani. Gerçekten senin için bir tık üzücü bir deneyimdi bu. Ve bir daha o kast ajansıyla asla iletişime geçmedin. Zaten orada kayıtlı bile değildin yani. Bir anda seni aradılar ve seni istediler. Sonra ne yaptın? Sonra Halil abi seni sete götürdü. <laughs> Ama bu oyunculuk için değil de kamera arkası için bir adımdı. Yapım asistanlığı yaptın yani. Bir reklam çekiminde normalde 3 gündü. Sen 2 günü dayanabildin. <laughs> Gittin ve orada insanlarla tanıştın. Bir çevre edindin, bir network edindin. Ve arkasından da olsa bir yerinden adım atmış oldun aslında bu sektöre. Ve yapım asistanlığı yaptın. Yapım asistanlığından kastım aslında hiçbir şey yapmadın ama olsun. Sadece Halil abinin peşinden koşturdun tüm gün boyunca. O kadar sana bir görev vermediler. Ama set ortamını görmüş oldun. Ayrıca seni bir yarışmadan daha çağırdılar. <laughs> Ama Kim Milyoner Olmak İster'le sözleşmen hala devam ettiği için ona gidemedin. Zaten muhtemelen gitmezdin de o yarışmaya. Hangi yarışma olduğunu söylemeyeceğim. Benimle o kadar dalga geçmenizi de istemiyorum açıkçası. Böyle. <laughs> Bunları konuşmak güzeldi aslında. Bakınca hedeflerimin birçoğunu gerçekleştirmişim ve bu beni çok mutlu etti. Ya böyle gerçekleştiremediğim çok hedef olur ve üzülürüm diye düşünmüştüm aslında bu videoyu çekerken ama aksine mutlu oldum. Hemen gidip bir 2024 için hedeflerim ve dileklerim videosu çekeceğim muhtemelen bu videodan sonra. <laughs> Ama gidip başka bir yılbaşı kazağı giyeceğim. Çok güzel bir kazak aldım zaten. Neyse. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi kocaman öpüyorum ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.